Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber korkunç bebek oynayacağız.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Hadi hadi aç. İşte oynayak ya.
Sen
Yatma zamanı. Böyle mi düşünüyorsun? Çocuk bebek diyor çocuk. Çocuk.
Hadi yatma zamanı, hadi uyuyun.
Biberon istiyor. Ay dur, dur lan bir. Heh. Al biberon sana.
Tipe bak, tipe, tipe bak.
Göze bak. Ay.
Ey.
Ya ben bunun gülüşünü çok hiç sevmiyorum. Çok seviyorum diyecektim. Pardon. Yanlışlık oldu.
Tipe bak. Altına sıçıyor.
Bir altına sıçıyor, bir gülüyor, bir ağlıyor. Allah be. <laughs> Yok.
Altına sıçıyor.
Terbiyesiz, ahlaksız. Sıça sıça yerde mi oturuyorsun ya? Al uyu.
Ama
Uyu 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 uyu. Bak bak gözü çıkıyor.
altına dibe dibe dibe. Bu canavar.
Koy geç. Geç yatağına uyu.
Canavar oluyor, canavar, canavar.
Al. Uyu. Masal. Al. Oku. Nay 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 nay.
Yani o kadar ya.
Ben okumayacağım. Ay.
Aa,
Hala hala hala.
The prince didn't like the garden and started kicking down the trees.
İngilizce dinle. Bitti. İki sayfalık kitap.
Ay, ay, ay.
Bakayım. Uyuyor. Aferin bakayım. Hadi görüşürüz.
Aa.
Bye. Şimdi T V izlemeye gidiyoruz arkadaşlar. Burası kesinlikle benim evim. Uyuyalım.
Ne yiyecek bakalım?
Tost reklamı geldi. Hmm, uykum geliyor. Hmm.
İt o it kalktı.
No küfür. Bizde no küfür. Ahlaklı bir sakinleştiriyoruz.
Adam ediyor.
Yok. Düşünüyorduk. Neredesin lan?
Göt.
Ne küfür ediyor?
<laughs> Göt.
Aa, geç yat. Uyu. Peluş.
He.
Al sen peluş.
Göt.
Ya <laughs> göt deme ya.
<laughs>
Tamam, kapıyı kapatalım.
Ha.
Bye.
Kolay kal.
Kapı açılmadı. Kapıyı kapattım diye. Hadi uyuyalım. Ay. Dur be. Uyuyalım. Of, tost almayacağız. Tost.
Bitti, bitti mi?
Bilmiyorum ki, uyuyacağım ben.
Bitti.
Ee,
Vallahi bitti.
ikinci bölüm var. Noel bölümü diyor.
Bakalım.
Buzdolabına biberon al diyor. Tövbe estağfurullah. Nerede lan biberon? Eşek sıpası. Mala bak nereye koymuş. Neredesin lan mal?
Hani güvenmek yoktu.
Ben istediğim zaman ederim.
Göte bak göte.
Yok değil mi değil mi? Değil mi?
<laughs>
Sonra kapanınca da şey diyor. Aa, kapağıma geldi. Allah belanı. Wow. Buradan da kaçacaksın. O yüzden hiç gelmeyeyim yanına. Mal ne yaptın? Nereye gittiğini görmedim ki. Neredesin lan? Yukarıda kesin. İyi.
Göte gidiyor.
Hadi oğlum.
Yani
Mal. Geri zekalı.
doğa göre.
Yani bir don bile o duvarı kırabiliyorsa ben bir yumruğumla kırmam lazım.
Yani
O sırada benim elim kırılır. Çocuk yok. Burun kırıldı. Geçmiş olsun. Nerede ya? Çok geçmiş olsun abi.
Aka çok iyi bakalım.
Nerede ki?
Çok iyi
Çocuk yok. Neredesin lan?
Göt. <laughs>
Küfür etmiyordu, küfüre de başladı. Çocuk yok ki. Çocuk yok. Ha şuraya düşmüş lan. Çocuğu oraya atmışız, çocuk yok. Ay. O göz neydi lan? Gerizekalılık yapma, bir tane yapıştırma.
Böyle
Hı. Ne bakıyorsun oğlum? Yat lan. Uyu. Bir de kitap okuyacağız ya. Tavşan senden korkuyor lan. Ha geç geç, okumuyorum kitap mitap. Geç geç hepsini, geç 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 geç. Allah belanı. Geçersen böyle olur diyor. Mal neden vurdun bana? Bir tokatla bunu yapıştırdı ya yere. Bak bir koydum yerdesine.
Tut.
Bu da bir şey öğrenmiş bebekler. Çarpıcı mı oku bunu? <laughs>
İşte ya. Şu araya gerek yok.
Hem peluş koyacakmışım. Al peluş al. Al okuyorum. Ha mutlu mu oldun? Bekle bekle. Geç ya. Okumayacağım sana kitap kitap.
Hayır.
Uyudun mu? He ben de diyeyim uyuyayım. Ha. Neyse.
Bitti.
Bilmiyorum ki. Sonra ikide bir bitti mi? Tövbe estağfurullah. Bu da kim yav?
Tamam.
Kesin tost makinesi. Wow! Ben istemiyordum ama neyse yapmıştım. Tamam açalım buradan. Koy. Kutuyu yemek masasına koy diyor. Ee, tamam. O ilk televizyonda. Ben açacaktım kendime yemek yapacağım. Oha lan bu ne? Aa bizimkideki göz lan bu. Bebekteki göz bu. Ama karo. Bu ne ya? Evet o bir anda gözünü pörtleyince oluyor. Galiba üçüncü bölüm.
Üçüncü bölüme geldik.
Of. Neredesin arkadaş? He.
Bebek neredesin bebek?
Allahu Ekber. Ödüm koptu.
Kalbim bir anda şak çarptı. Burada kesin yok. Bak belanı buradaymış lan. Sakinleş.
Ana.
Bye.
Aa, üçüncü çağırdı.
He, şimdi tost makinesi. Tost makinesi nerede lan? Ha burada. Aç. Bir dilim ekmek. Ne istersin yukarıdaki arkadaş? Korkunç bebek. Hmm, bir tane peynir koyalım. Hmm, domates koyalım. Aa salam. Salam da koyalım.
Ha.
Çok kötü bir şey olacak. Koyalım ama. I.
Zika.
Mantar severim. Mantar koyalım.
Amerika.
Şuna ö dedim.
Amerika.
Soğan ne alaka ama yine de koyalım. Turşu, turşu çok severim ama bunda olmasaydı iyi olurdu ama yine de koyalım. Sonra da bir tane de yumurta.
Ama. <laughs>
Tamam. Bir tane ekmek. Wow, çok güzel.
Orada.
Allah belanı. Oha bu ne lan? Bu ne lan? Kapatıyorum.
Ya.
Ben korkuyor. Ben korkmak.
Bak ya bak ya. Ya bak.
Kaf kafamı patlatırım oğlum bunu. Bebe önüme çık.
Ya bak.
Bebeği besle seni canavar. Gel bir tane kafanı patlatayım gel. Gel gel gel. Kilitli diyor. Kırıldı mı? Püh. Kafasında kıracaktım lan ben onu. Bebek nerede besleyeyim? Bebek bebek.
Ya bak ya.
Allah belanı bu ne? Biz şunu alalım yeter bize. Bye. Allah belanı bu ne?
Ya.
Kapı kapanacak. Abo bu ne? Bu ne lan?
Ya.
Çıkış yeri mi bulacağız? Beberon nerede? O canavarı besle. Burası ne lan? Bir de geldi buna korkma yani.
Allah.
Burada. Ulaşamayacağım bir durumda. Nasıl ulaşacağız? Oha tavuk var.
Of.
Ben gidip doladım her yere gidiyorum da aynı yere mi gidiyorum? Heh, bulduk. Bulduk. Biberonu aldık. Tamam, nereden çıkacağız peki buradan?
Yeah. Ha.
Her yer aynı.
Ha. Evet.
Zaten kart yürüyorum. Abi benim kafa karışmak. Hı. Ay, tipe bak. Bir koydum mu yerdesin ha.
Oh. Oh.
Allahu Ekber. Abi bir koydum mu yerdesin ha. Aa, bebeği toplayalım. Vaa! Dur bekle dur ben. Aa, aklıma çok iyi fikir geldi. Bu çöp her şeyi çekiyorsa bu da gitsin. Yani bir bu bu bunu almadın ne? Dur tabağı kafasında Geber.
Ha. Aman aman yardım bizim için gidiyor.
Orada değilsin. Tamam.
Oh.
O neydi? Aa.
<laughs> Oh. Ne oluyor?
Ben gitmek.
Oraya ne oluyor? Ne oluyor?
Ya yürü git. Acil durum şeyini kırmam lazım. Acil acil. Gitti. Aa! Ya altıma sıçıyorum. Al şunu. Neredesin? Pislik. Tüh. Koydum bir yerde ya. Uyudun. Eşek sıpası. Ay, çok korkuyorum. Bir anda uyanırsa gözünü açar da altıma sıçarım. <laughs> Allah belanı. <laughs> Ne yapıyorsun?
Ente ya.
Allah belanı ya, gözüne bakmak istiyorum.
Göt var. Göt var.
Uyu lan yerinde. Uyu. Hmm. Henüz zamanı değil. Tamam o zaman peluş. Ya bak peluş oyuncak bile oluyor lan senin yüzünden. Bir koyduracağım bak kafasını. Bir yatmış yaylanmış. Al. Oku. Sana okumak da gerekmiyor ama mecburuz. Al hemen geç geç. Tipe bak, Allah belanı vermeye. <gasps> O tırnak ne?
Just one more thing, said the priest.
Bu ne? Allah belanı. Allah belanı vermesin senin. Köpek. Köpek oldu köpek. Allah belanı, bu ne? Bu ne? Bir tane şapkaya geçireceğim.
Bitti.
Bilmiyorum.
Good night.
İyi geceler. Arkadaşlar. Bitti galiba. İkinci perde daha var. Bunu bence öbür bölümde oynayalım.
Evet.
Arkadaşlar bu bölüm bitti.
Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Arkadaşlar beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Ee, eğer ikincisinin gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın.
Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bye bye.
Goodbye.